Evet arkadaşlar, yeni bir soru cevap muhabbetine dallamayla birlikteyiz.
Dayı nasılsın?
Sağ ol canım. Sen nasılsın?
Yarın ben de sizden geliyorum ha İstanbul'a.
Nereye? Amına koyayım, ben gitmiyorum o zaman ha.
Şimdi çocuklara soru cevap yaptık. Sana soru sormayı çok seviyorlar biliyorsun takipçilerimiz.
Aynen.
Dallama mallama sorular sormuşlar. Biz ikimiz her türlü işin içinden kalkarız yani altından.
Aynen.
Şimdi dayıcığım ilk soru, full body kaç ay yapılmalıdır? Full body dedikleri.
Yani full body, ya aslında ben bu tip şeyleri sevmiyorum da yine de cevap verelim.
Ben de.
Şimdi full body elli senede yapılır. Bir ayda yapılır ama e, yeni başlayan bir insanın bence e, en az bir üç ay full body bence yapması lazım. Ama tabii bunu kimseye yaptıramazsın. Siksen de yaptıramazsın amına koyayım. Çünkü insanlar hemen böyle bölgesele geçip Ronnie Coleman olacağını zannettiği için e, ama bence üç ay yapılır. Ha bunu e, ömür boyu da yapılır. İnsan gelişmez mi? Gelişir. E, amaca bağlı bir olay bence.
Evet.
Yani sen ne amaçla e, spor yapıyorsun? Tamam, kas için yapıyorsan da e, amacına yönelik, zamanına yönelik e, en az üç ay bence yapılması lazım. Ha, devamlı yapsan da yine de bir gelişme olabilir yani. Olur yani.
Peki ben kendi kafamdaki soruyu sorayım bu full body hakkında. Abi peki bu full body ile gerçekten bu fitnessçi vücuduna sahip bir şey çıkarabilir miyiz?
Abisi kesinlikle çıkar.
Portre ortaya.
Bak şimdi full body'nin e, ileri seviyeleri var. Başlangıç seviyesi var. Orta seviyesi var. Gerçi biz başlangıç, orta, ileri seviye diyelim. Tersten başladık ya.
Tükür abi, ben temizliyorum oraları, sıkıntı yok.
Yok, elma kılçığı vardı boğazımda da.
Ha, elmanın da kılçığı olduğunu <laughs> senden öğreniyorsun.
E, anasının amı işte. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle işin e, gırgır tarafı. E, full body'ni mesela ben eskiden yapardım. E, arada bir, bir ay, on beş gün falan. Full body yapmak bölgeselden çok daha zordur. Sağlam yap- yapılırsa. Mesela adam daha çok hareket yapıyor veya onu süper set şeklinde yapıyor. Göğüsten bacağa, bacaktan kola, koldan anasının amına iki hareket, e, bir bölgede iki veya üç harekette yapan var. Yani bunun seviyeyle ilgili ve kesinlikle e, bence e, yani bu işi dümenden yapan insanların full body ya- yaptığı zaman zaten çok büyü- fazla büyüyemeyeceğiniz için bence daha etkili olabilir yani.
Diğer soruya geçelim abi. Yazmışlar ki Kadir Hoca'nın salladığı sporcular sırf Kadir Hoca'nın seviyesine <laughs> inmemek için mi cevap vermiyor?
Nasıl?
Kadir Hoca'nın, bir dakika. Ne yazmış bu orospucu? <laughs> Adama da ulaşmış diyoruz takipçimiz. Kadir Hoca'nın salladığı sporcular sırf Kadir Hoca'nın seviyesine inmemek için mi cevap vermiyor yazmış. Hani sen şimdi bazen önüne gelen herkese sallıyorsun ya, milli sporcu olup olmadığı fark etmiyor. Sırf senin seviyene inip milli sporculuk kariyerini zedelememek için mi abi sana cevap vermiyorlar acaba?
Bak şimdi ben şöyle söyleyeyim. Güzel bir soru sormuş.
Aynen.
Bu soruyu kim sorduysa harbiden teşekkür ediyorum.
Aynen.
Harbiden on numara bir soru.
Yani benim seviyeme inip inmemeleri, yani birçoğunun aslında benim seviyemde evet inmiyorsalar benim seviyemde değildirler demektir. O şu anlamda bana göre birçok YouTuber, ya ben onlarla var ya normalde bak yemin ediyorum birçoğunu adam yerine bile koymam.
Aynen abi.
Ha onlar belki beni de koymuyordur bilemem.
Zaten öyle. Aynen.
Ama birçok YouTuber'ın bana göre adam bile değildir amına koyayım.
Ya göt oğlanı be abi şimdi.
Bak birçoğunu, hepsini de demiyorum. Ha belki adam ya işte gerek yok. Ve bana da mesela sallayanlar var.
Aynen.
Yok değil. Ee, ama çok tanınmış ama tanınmamış. Ben de cevap vermiyorum.
Aynen.
Ya adam çok ağır konuşmadıktan sonra çok da böyle üzerine gitmenin de bir anlamı yok bana göre.
Doğru.
Herkes de eleştirilir. Kaldı ki ben millete sallarken mantıklı bir şekilde sallıyorum. Yani sen şimdi karpuz ye, sitrulin al. Bir arkadaşa sallamıştım öyle. Hani sallamada değil, değil. Ben olayı farklı yorumlamıştım. Şey, karpuz ye, sitrulin al. Amına koyayım dünden beri iki tane karpuz yedim. Tamam mı? Yani ne sitrulin abi?
Abi bir şey diyebilir miyim sana destek olarak?
De.
Bence niye sallayamıyorlar biliyor musun? Sen biraz sövsen de saysan da arkadaşlar bizim tamam ağzımız bozuk olabilir ama karakterimiz değil. Sen gerçekten abi doğru şeyleri konuşuyorsun. Sana belki sallayacak bir pay bulamıyorlar kendilerine.
Olabilir ha.
Buyurun hanımefendi, nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun. Plaka mı soruyor? Mifler özel ilgi alanım demiştim arkadaşlar. Hadi hadi hadi, yok yok video çekiyoruz burada hadi. Dur video çekiyoruz ablacım, yapmayın abla dedim yanlışlıkla ya, ne ablası?
Evet devam et. Ulan videonun da içine sıçtınız ha.
Aynen.
Pardon. Evet arkadaşlar devam et.
Ee, meşhur soru, nasıl özgüvenli olunur abi?
Abi.
Özgüvenli olmak için ne yapmalıyız? Sen bize bir yol göster.
Öz, ya özgüvenli nasıl olunur? Onun bir yolu yok abi yani. Her insanı Allah yarattı. Zengin fakir ayrımı yapmadan herkese giderini yapacağım dayı. Biz aç gezdiğimiz, aç gezdiğimiz zamanlar da oldu. Herkese de giderimizi de yaptık yani. Sen şimdi yavşağın tekisin mesela. Pardon özür dilerim.
Yo öyleyim.
E, işin bozuk eti ne olacak? Sen herkese gelene e, diz mi kuracaksın yani? Mesela değil mi?
Bu arada işim bozuk değil, yavşak olabilirim ama işim gayet iyi abi.
<laughs> Yani yavşaklığı kabul ediyorsun, işin bozuk.
<laughs> Aynen. Ya kendini bileceksin dayı, kendini bilmek önemli.
Abi, ya şimdi arkadaşlar bak işin gırgırı bir yana, tamam mı? Ben özgüvensiz insanlardan harbiden nefret ediyorum. Yani delikanlı olup e, bütün uzuvları sağlam olan insanlar, tamam mı? Gücü yerinde olan, sağlığı yerinde olan bir insanın özgüvensiz, ezik olmasını, hatta bazı YouTuber'lara da sallıyorum ya böyle adam ağlıyor ağlıyor falan filan. Bana çok ters geliyor, tamam mı?
Hemen zarfı koydun ama ağlıyor da karışık abi.
Yani ya neyse. Abi bana çok ters gelen bir olay, tamam mı? Delikanlı adam abi her zaman dik durur. Yani her şeyde böyle özgüvenim yok, ben eziyim, şuyum buyum diyen adam Ne bileyim yani benim kafam almıyor. Benim çok işimin bozuk zamanı, zamanım da oldu.
Doğru.
on sekiz yirmi yaşlarında bana şekil yapan ee, şekli düzgün insanlara bile gider yapmış. Hani öz bak gençlere onun için ben hep şunu diyorum. Özgüveni olmayan bir adam ne evlilik hayatında, ne iş hayatında, ne sosyal hayatında hiçbir sikim olmaz abi. Size yanlış yapana ok gibi saplanın amına koyayım, tamam mı? Üç kişiden beş kişiden belki dayak yersiniz. Belki siz atarsınız ama bir zaman sonra insanlar size saygı duymayı, e, duymayı, du, duymaya başlar.
Saygı duymaya başlar.
Onun için her gelene böyle diz kursaydık amına koyayım bizi siker geçerdiler. Devam et.
Kapat amına koyayım diye herhalde alışkanlık oldu.
<laughs> Ne diyecektim? <laughs> Aynen öyle.
Abi bak bu da güzel bir soru. Kadir Hoca sallayacak adam bulamadığı için mi artık havadan sudan muhabbet ediyor yazmış.
Ya sallayacak adam çok aslında.
Aynen.
Ama şimdi bizim camiadan sallayacak adam bulmak lazım.
Aynen. Aynen.
Ya bizim camiada sallanmayacak adam yok zaten.
Değil mi? <laughs>
Bak spor camiası dediğim zaman tamam mı?
Aynen.
Hani bu YouTuber olur, hoca olur. Ya hepsi sallamalık amına koyayım. Yani e, spor camiası hep yalanlar üzerine kurulmuş, milleti sikme üzerine kurulmuş bir sistem, tamam mı?
Bu spor ama genelde galiba böyle.
E, bu spor tabii ki.
Aynen.
Ben e, fitness camiasını diyorum. Ama herkese salla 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 da bundan da millet bıkıyor.
Aynen.
Ya herkes yalan konuşuyor amına koyayım. Yüzde doksanı.
Aynen abi.
Yüzde iki üç doğru konuşan da varsa benim gibi onlar da kimse siklemiyor, tamam mı?
Aynen. Doğru diyorsun abi.
Hani hep ya bunu adam siyasette yoruyor. İşte sen o adama niye öyle diyorsun? Öbürü bilmem ne diyor. Hani benim böyle on beş yirmi tane bana kötü yorum yazan lavuklar var, tamam mı?
He, silmiyorsun onları da, helal olsun.
Amına koyayım. Silmiyorum, adam en azından seyrediyor, tamam mı, yavşak faydası var.
Aynen.
Ama bir dakika seyredip kapatıyorsanız yavşağın önünde gidersiniz.
<laughs> Öyle de var.
Yani he.
<laughs> Para mı gidiyor abi öyle olunca?
Hatta bazıları var ya, atıyorum ya videoyu bak.
Aynen.
Şimdi seyretse tamam. Diyeceğim ki adam kafası almadı, eleştirdi. Atıyorum yirmi saniye geçmeden on beşinci dakikadaki şeyi e, anlatıyor bana adam. Niye abi?
Olayı.
Adam direkt mevzuya giriyor amına koyayım, tamam mı?
Aynen.
Hani başlığa bakıyor, bu ne anlatmış olabilir, olabilir bunu. İlk yorumda adam hemen sallama. Ulan bir izle amına koyayım, tamam mı?
Ha.
İzledikten sonra bir yorum yap yani.
Aynen. Belki fetva veriyorsun. Nereden biliyorsun değil mi abi yani?
Yani.
Diğer sorulara bakalım hemen.
Bak bakalım abisi.
Ee, abi Eylül'deki İzmir'de olacak vücut geliştirme şampiyonasına gelecek mi dayımız? Ellerinden öperim.
Yüzde doksan dokuz gideceğim. Allah nasip ederse.
Orada mıyız yine?
Orada mıyız değil, ben yalnız gideceğim.
Ben geleceğim abi, beni niye almıyorsun?
Yok, seni getiren orospu çocuğudur.
Tamam ben kendim geleceğim.
Ha ben getirmem.
Orada seni rehin almayan da orospu çocuğudur abi o zaman. Abi büyük konuştum.
E tamam gel de al. Ha yani yüzde doksan gideceğim ama olur ki gitmeyebilirim de bilemem. Ama gitmeyi düşünüyorum. Evet.
Gidilir gidilir.
Anladım.
Ee, Kadir Hoca'nın bu para aşkı neden Fatih'e bile bu dünya kalmamışken?
Şimdi Kadir Hoca'nın para aşkı diye bir şey yok. Bunu söyleyen göt oğlanı beni acaba tanıyor mu?
Abi onu... Evet.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bu soruyu kim sordu bilmiyorum. Bak harbiden bilmiyorum.
Sövebilir miyim dayı?
Ee, sor istediğin gibi.
Onun ben amına koyayım.
Adam beni çok iyi tanıyorsa ki bana bu soruyu sormaz. Eğer adamsa, adam gibi soru soruyorsa e, beni tanıyan insan bana bu soruyu sormaz. Ha parayı sevmeyen adam da bana göre dangalağın tekidir.
Ya parası olmayan adam orospu çocuğudur be abi benim gözümde.
<clears throat> Aynen. Yok öyle de demeyelim de.
Ya öyle değil yani.
Ama parayı sevmiyorum diyen yavşağın tekidir.
Şöyle düzelteyim. Eli ay...
Beni nereden tanıyorsun da para aşkı? Hani millet bak şöyle zannediyor bak.
Yok bir şey diyebilir miyim şimdi? Beni sikmesinler diye bir şey diyeceğim, lafını unutma. Şimdi ee, çalışmaya elverişli olup yatıp para kazanmayıp millete böyle yorum yapanlar benim gözümde orospu çocuğudur abi.
Yani artık he, ne düşünüyorsa, şimdi bunlar bak şöyle zannediyor. Ee, ben daha önceki videolarımda bunu söyledim. Hani YouTuber'lar çok manyak para kazanıyor.
Aynen.
Ha kazanan var mıdır? Orasını bilmem. Vardır. İyi para kazanan. Ama onların da kendine göre bir sıkıntısı vardır.
Aynen.
Yanında kameraman taşıyordur, eleman taşıyordur falan filan.
Tabii be abi.
Yani ben bu işten, e, bu YouTube işinden bak yemin ediyorum sen de biliyorsun az çok.
Aynen.
Yani benim hayatımda bak on sene evvelinden yani YouTube'a girmeden önceki hayatımdan maddi olarak veya sosyal olarak hiçbir değişiklik yok. Ben neredeysem hala aynı yerdeyim. Kaldı ki öyle büyük bir para falan da kazandığımız yok.
Ya yok be abi nereden?
Hani yeter ki kazansam da götüm kalksa.
<laughs>
Hani adamın biri bir, bir ara bir hikaye atmıştı bir yere. Böyle paraları yığmış.
Aynen.
Bana arkadaşlarım diyor ki yavşaksın, adam satıyor. Satıyor mu lan diyor. Adam mısınız lan diyor. Param olsun sizin sülalenizi sikeyim diyor. Öyle olsun da bana da öyle desinler amına koyayım.
Değil mi abi?
Öyle bir şey de yok yani, tamam mı?
Aynen.
Kazandığımız üç beş bir şey yani. Birçoğunu da yolda harcıyorum zaten.
Doğru. YouTube hain be abi.
Kazandığımın YouTube'da.
yüzde doksanını kendine alıyor, yüzde onunu veriyor sana.
He. Aynen he. Ha yine kazanıyoruz. Hani namkörlük de etmiyor ama yani öyle ha o böyle çok hayatını değiştirecek, göt kaldıracak bir para da yok. Devam et ama.
Yani sizin sizin sandığınız kadar para kazanamıyor arkadaşlar.
Kesin ben kazanamıyorum ama kazanan var mıdır?
Aynen.
Vardır.
Ya bence YouTube'da her videom bir iki milyon izleneceksin ki adam gibi bir şey izle şey kazan abi.
Ya her video yüz elli bin izlense tamam, o zaman güzel kazanırsın.
He. He, aynen. Ee, dayımızın Sakarya'yla ilgili bir anısı var mıdır? Ellerinden öperim. Bu arada herkes ellerinden öpüyor bu abi.
Abi bize şimdi Sakarya derken bizim Sakarya'yı diyor değil mi?
Bizim Sakarya'da hiçbir anım var mı diyor abi yani, ilginç bir anım.
Ya şöyle var Sakarya'yla ilgili hanım. Yani Sakarya'da benim mevzum olmadı hiç. Ama şöyle Sakarya'dan ben bodyguardlık yaptığım zaman bara gelirdiler diskoya. Club dediğimiz olaya.
Hmm.
Şimdi orada Sakarya'dan gelen, Sakarya'da o zaman herkes bitirim ayakları var ya herkeste.
Hala öyle abi.
E, hala öyle de o zaman daha fazlaydı amına koyayım.
Aynen. Cezalar azdı çünkü.
Mesela sağ, orada bütün mekanlar kapanır, iki iki buçukta düşer bunlar, tamam mı?
Aynen.
Öyle bitirim takımları vardı.
Aynen.
Hani kolpa aslında çok da bitirim değil hepsi de. Gelirdi mesela e, elli doları indirirdi. Abisi bundan sabah çorba içersin. Şekil yapacak ya.
Ya, aynen.
Ya çocuk benden on beş yaş küçük.
Abi sağ ya.
Alırdım, tamam abi ne demek buyur derdik. Ee, biz yolumuzdaydık. Onlar da şekil şukul. Ee, Sakarya tayfası öyle muhabbetleri o yıllar severdi. elli dolara indirir. Bazısı kafası iyi amına koy.
Aynen.
Kafası iyi olan adam kıyakçı olur. Bazı yüz dolar <laughs> yüz dolar indirdi.
Duygusal trip, duygusal trip.
Biz de gelene abi gidene abi ayağı amına koy.
Aynen.
Sonuçta para kazanacağız ya.
on beş yaşında uşak gelse elli dolar. Abi tamam gelse ya.
Ha. Bazıları arıza çıkarırdı. E onu da idare edeceksin amına koyayım.
Aynen.
Herif yüz dolar para vermiş sana yani.
Aynen. Aynen abi.
Aynen. O şekilde <laughs> bir anılarımız var ama diğer türlü ee, bir sıkıntım olmadı yani.
İyi bak ne yazmışlar. Kadir Hoca neden bazı videolarda senin üstünden prim yapmaya çalışıyor? İkimizi de engelle, ilgilendiren bir soru. Sana sallayıp duruyor. Aranızda bir sıkıntı mı var? Abi sıkıntı var mı aramızda?
Yok.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yok ben sana ne prim yapmak için sana mı sallıyormuşum?
Ya diyorsun ya boş konuşuyor ama onu diyorlar herhalde.
Ya onun yorumunu sikeyim kim yap.
He öyle yazmış he.
Ulan bu ne yarağım ki ben bundan prim...
He.
Ya şu, şu prim olayına var ya ben amına koyayım uyuz oluyor.
Ya da ben şimdi ben de anlam veremiyorum abi. Aynen.
Lan ne primi amına koyayım ya.
He, sen de boş konuşuyorsun, ben de boş konuşuyorum yani. Bu ne prim olacak amına koyayım.
E yani, yani. Ben hep hoş konuşmuyorum sen kadar.
Abi yüzde doksan o zaman boş konuşuyorsun diyelim, ben yüzde yüz boş konuşuyorum.
Ya oğlum YouTube zaten magazinsel bir şey.
Hı.
Yani şimdi birisi bir vücutçuyu atıyor. Ya milletin çok sikinde mi vücut?
<laughs> Aynen.
Dünya şampiyonu. Adam o anda psikolojisi seyrediyor onu yani. Bizim işimiz de burada gır gır şamata amına koyayım.
Boş yapmayacağız da ne yapmamızı bekliyorsunuz arkadaşlar nokta. Ben niye böyle lavuk lavuk hareketler yapıyorum abi?
Ya o. Tamam. Ya lavuk olduğun için.
<laughs> Arkadaşım prop küründe şalterler patladı, enerji gitmiyor, ne yapmak lazım?
Nasıl?
Propionat küründe şartelleri patlamış arkadaşının, ne yapması lazımmış?
Şalteri değiştirsin. Sigorta atmıştım.
Değil mi? O prop küründe de şartel dersen benim o zaman benim abi uçmam lazım, uzaya çıkan ilk Türk olmam lazım amına koyayım.
Yani ya sal geç gitsin amına koyayım ya. Piro Plato.
Heh, ben de merak ediyordum abi söylemedin. Saçlarını neden kesti öz öğretmenim yazmış.
Şimdi arkadaşlar neden kestim onu ben de bilmiyorum. Ben hayatım boyu çok ani kararlar verebilen bir insanım. Veren bir insanım düşünmeden. Nakliyeciliği şak diye bıraktım. Ondan da zarar ettim. Ha saçları falan biri e, bir yerde oturuyorduk. Abi dedi kısa saçın olsa iyi olurdu, iyi, iyi yakışır falan filan. İki üç gün geçti. Ulan dedim keseyim amına koyayım. Yani uzun saç şöyle banyo etmekten gıcık e, ikra ettim amına koyayım.
Uyuz oluyorsun abi aynen.
Uyuz oldum. Yani onu iki saat e, şey yıkacağım. E, upuzun saça.
Zaten normalde de suyu pek sevmiyorsun. Bir de saç uzun olunca he, seviyor musun abi?
Yok ben <clears throat> ben her gün duş alırım.
He.
Duş almadan geçmem. Onun için bir aklıma vurdu kestim amına koyayım. Yani özel bir sebebi yok.
Ama yakışıyor da abi, sen dirilişe benziyordun.
Ya kışa doğru bir daha bırakırız.
<laughs> Ha.
Bir daha yaz iki üç ay yine takılırız öyle. Aa, anladın mı?
Abi adam gibi soruyor abi.
Adam gibi bir soru yok mu amına koyayım?
Genelde hep aynı soruları sordukları için ben aynı soruları şey yapmıyorum. Hep, hep aynı sorular fark etsin.
Aynen. Aynen.
Farklı soruları seçip soruyorum. Kadir Hoca videolarda Ronnie Coleman gibi konuştuğu halde neden hiç yarışma geçmişi yok demiş abi.
Ya onu daha öncelerden cevapladım gibi geliyor bana.
Demek ki o lavuk videoyu dinlemiyor.
Şöyle yani şimdi her bu ağırlık sporunu yapan, bak öyle bir kanı oluştu ki memlekette. Bu amına kodumun sporunu yapan herkes sanki yarışmacı olacakmış gibi e, bir izlenim var.
Aynen.
Veya herkes mide kasları görünecek gibi bir izlenim var. Millet de kafayı yemiş gençler. Ya ben sporu seviyorum. Ben hayatım boyu hiç yarışma düşünmedim. Ee, ha yaşım mesela YouTube'a girdikten sonra yaşım bir on beş yaş daha genç olsa bak düşünebilirdim. Kesinlikle düşünebilirdim. Ee, ha, başarılı olurdum olamazdım orasını bilmiyorum.
Ya milletin aklını yiyorlar be abi.
Ee, ama yani şöyle e, ben e, bir YouTuber'ım hani şimdiki durumda. Sporu seviyorum ben eskiden beri e, sporu seviyorum. E, mesela on beş gündür ben kardiyo yapıyorum sadece. Hani kilo vermekten ziyade hep arabayla gezdiğim için biraz yürüme kabiliyetimiz artsın diye o şekilde yürüyorum. Canım sıkılır bir ay yapmam, canım sıkılır altı ay yaparım. Yani ben sporu hep bu şekilde yaptım ama devamlı yapıyorum. Yani herkes yarışmacı olacak diye bir şey yok amına koyayım yani. Ama bak bu anasını siktiğimin sporunu birçok yarışma yapmış insandan daha da iyi bilirim. En azından yalan konuşmam kimseye. Milleti sikme üzerine ee, kimseyle konuşmam. Doğrusu neyse onu konuşurum. Böyle yani. Ne diyeyim başka?
Dayı sigara mı içsek ya? İçelim mi burada bir tane?
Ya ne sigarası be oğlum?
Yo sen getireyim mi şey?
Ne?
Küllük yere atarız, ben temizlerim, sıkıntı yok.
Ya tamam.
Şey yazmışlar abi, NutriKing'e galiba sponsor oldum diye. NutriKing ürünleriyle gerçekten vücut geliştirebilir miyiz hocam? Saygılar yazmışlar.
Evet bu da güzel bir soru arkadaşlar. Kim sorduysa e, teşekkür ediyorum.
Öpüyorum ben aklımdan soran kardeşimizin. Hep de anonim hesaplardan soruyorlar amına koyayım.
Şimdi arkadaşlar bakın bu son soru olsun tamam mı?
Var iki üç tane daha soralım be abi.
E, neyse. Bakın arkadaşlar ben reklamını yaptığım veya önerdiğim bir ürünü bak hangisi olursa olsun. Bunun kalitesine inanmıyorsan sırf bana adam üç beş kutu bir şey verecek veya bir menfaat elde edeceğim diye yalan konuşan orospu çocuğudur bak. Bak ben bu yaşta bu lafı konu namussuzdur, şerefsizdir. Yalan konuşma. Ben NutriKing'in ürünlerini yani ciddi spor yapan veya orta seviye ciddi yapan insanlara denettirdim. Hiçbiri bana kötü demedi. Kötü dese ee, ha burada yayınlar, yayınlar mıydım? Yayınlamazdım. Bunu kötü demezdim. Ama o ürünü de hiç kimseye önermezdim.
Ben reklamını verdiğim ürünler kalitesine kesinlikle inanıyorumdur ve öyledir. NutriKing'den vücut gelişir mi? Sonuçta bu bir gıda takviyesi. Yani NutriKing alıp da sen Ronnie Coleman olamazsın. Hep de Ronnie Coleman'a örnek veriyorum.
Ha amına koyayım, bir Jay Cutler'a girelim mi abi?
<laughs> C Cutler yeri yok mu? Neydi o?
Bize kim?
Sami Hamid şey.
Sami Ahmet değil, sal abi.
<laughs>
Chris Bumstead diyelim. Chris Bumstead.
E, Chris Bumstead ne, nesi kimse. Onun gibi olamazsın ya. Sonuçta bu gıda takviyesi. Ha, kreatin, B C A, N O X, e, kıl, e, ar, arginin bunlar işe yarar. E, protein de sen protein alamıyorsan, zamanın yoksa protein tozu da alınabilir. Maddiyatın varsa. Ama bana, bana göre daha çok amino asit tarzı şeyleri ben öneriyorum.
Amino'ya bir şeyim var abi yani.
He.
Zaafım var Amino'ya.
E, ama ürün kesinlikle kalitelidir. Bakmayın hani biri çıktı bir lavuğun biri e, salladı malladı. Ondan sonra Türkiye'nin ilk markalarından birine ya işte bu kalitelidir falan ayağa. Ha, birinden para almış, tamam mı? E, güzel bir para almış, sallamış. Bakın işte bizim millet her şeye böyle zarganın gibi atlar ya, bilip bilmeden. Ne oldu? Adam kendi çaktırmadan kendi reklamını yapmış oldu. Diğerlerini kötüleyerek. Olay bu arkadaşlar. Ben şahsen inanıyorum. NutriKing'in kaliteli bir ürün olduğuna ben şahsen inanıyorum.
Arkadaşlar ben de kullanıyorum.
Ve denettirdim de yani. Öyle sadece inanmakla da değil yani. Evet, devam et.
İzolesini ben de kullanıyorum. Abi güzel sorular var, onun için kesmeyeceğim videoyu, kusura bakma. Ee, Kadir dayı ne zaman YouTube aleminden emekli olmaya düşünüyor? Saygılar hocam.
Niye bıkmış benden amına koyayım?
Ben ne bileyim amına koyayım. Müneccim miyim abi ben?
Ya YouTube aleminden emeklilik diye bir şey yok abi. Siz zaten yeni girdik. Ha bunu tabii ki bizim dinleyicilerimiz karar verecek. Ee, artık izlen, ha izlenmesem de bak ben
Radyo musun dinleyecekler izleyicilerimiz mi abi?
ne yani bin, bin kişi de izlensem hiç para kazanmasam da ne olur on günde haftada bir video yine atarım.
<laughs> Evet.
Derdimi anlatırım falan filan.
Keyfini abi.
Ha YouTube'dan para kazanıyor muyum? Yani kazanıyorum ama yani böyle hani demin dediğim gibi böyle götü kalkacak, havaya girecek veya benim ha- hayatımı etkileyecek e, bir para değil yani. Buna kesinlikle emin olun yani.
Abi Kadir dayı futbol hiç oynadı mı? Futbol hakkındaki düşünceleri nelerdir? Bence ben de aynen izlemiyorum da.
Vallahi futbolu sevmiyorum arkadaşlar. Ee, çocukken mahallede oynardık e, top mop. E, o şekilde. Genelde de kaleye koyardılar beni.
Karıya mı koyarlardı?
E, e, <laughs>
Ha karıya. Ben benim aklım hep farklı çalışıyor abi.
e, e, orta sahada da oynardım gerçi de.
Kaleymiş ama.
E, pek de kabiliyetim yoktu herhalde o zaman sevmediğim için.
Aynen.
Onun için futboldan pek işim yok.
Ama yeteneğiniz varsa arkadaşlar günümüzün en popüler sporudur bence futbol. Ee, Atakan ve Dallama Reis'ten yazın tatil vlog gelir mi abi dedi.
Atakan?
Atakan ve Dallama Reis beni diyor, reis olmuşuz o ara haberimiz yok. Vlog gelir mi tatil vlog yazın?
E, olabilir ya, tatil derken Bodrum'a gidecek halimiz yok amına koyayım.
Ben götürürüm abi seni, hiç sıkıntı yok istiyorsan.
Yani gelebilir tabii yani ama o gelir mi diye.
Aynen.
Ya şöyle arkadaşlar bakın şimdi bu vlog vlog çekmek, e, bir yerlere gidip e, videolar çekmek değişik yerlerde bu masraflı bir iş.
Aynen.
Neden masraflı? Hem araba yakıtı var, yemen içmem var.
Aynen.
Yanında bir kameraman taşıyacaksın.
Aynen.
Ee, devamlı videoları çeken biri olacak. Ee, editlemesini demiyorum. Sadece çeken biri olacak. E bu da masraflı iş. Atıyorum sen yapmışsın beş bin lira masraf. E, attığın video iki bin lira kazanmış. Onu da kazanmayabilirdi.
Koyayım öyle işin amına be abi.
E, yani o zaman da küllüm, o zaman ben emekli maaşını da oraya verdiğim zaman ben az kalacağım amına koyayım. Ama olabilir. Duruma göre.
E, basketbol boy uzattığı gibi penis de uzatır mı hocam? Saygılar, öpüyorum.
Basketbol boy uzatmaz.
Bence de uzatmaz. Ben de demedim.
Yani basketbol, yüzme, bilmem ne, bunlar boy uzatmaz.
Uzun insanlar oynar.
Bunlar bir şehir efsanesidir. Tıbben, ilimen e, yok değil.
Kanıtlı mı abi bunlar? Hayır, uzatmadığı kanıtlı mı yani boy?
Kesinlikle.
Allah Allah.
Tabii.
Ben yüzmenin biliyordum, demek ki yanlış biliyormuşum.
Yok, kesin yanlış. Ya sen şimdi İsveçli bir adama baktığın zaman İsveçlerin zaten yüzde sekseni bir doksan amına koy.
He, <laughs> harbiden amına koyayım en küçükleri.
Yani, yani. Genetik olarak uzun adamlar yani.
Şimdi bak ne biçim bir soru sormuş götü olanı. Kadir Hoca eski videolarında AK Parti taraftarı olduğunu belli ettiği halde bu seçim sonuçlarından sonra neden bu konu hakkında video yapmadı? Takipçi kaybetmekten mi korkuyor yazmış.
Yok, hiç alakası yok. Ee, şöyle.
O eski videom var ya bir tane, ondan çıkmış herhalde.
Ha, ya ben şu anlamda diyor demiştim onu. Ya şimdi adam atıyorum C H P'li.
Aynen.
X bir kişi. Şimdi ne diyecek adam, vay işte sen C H P'lisin. Ee, adam ezik mi yaşayacak? Adam ne der? Çok da sikimde beğenmiyorsanız.
Aynen.
Ben o anlamda dedim onu.
Aynen.
Anlıyor musun? Ha şimdi ben AK Parti'de olsam bunu açıkça da derim yani. Takipçisini yiyeyim yani.
Aynen.
Takipçi ne? Atıyorum bin kişi düşer. O da önemli değil yani. Ee, ama şu da var. Bakın Türkiye'de herkes demokrasiye inanıyorum der. Ama fikirlere kesinlikle saygı duymaz. Hatta dün akşam mesela haberleri seyrediyordum.
Bence de.
Ondan herkes şikayetçi. Adam şimdi benim partime oy vermedim.
Aynen.
Vay sen şusun busun.
Aynen.
Öbürü lan hayatımız boyu birbirini mi söveceğiz amına koy?
Doğru.
Ya böyle bir kafa var millette, tamam mı? Ya bırakın. Hadi, hatta dün seçim yorumu yaptım ya. Ya biri kazandı biri kaybetti.
Aynen.
Ne yapayım ben? Benim suçum mu amına?
Ha. Biz mi seçtik yirmi yedi milyon insan, biz mi oluyor sadece be abi?
Yani he, devam et oğlum.
Son iki tane soru kaldı zaten dayı. Yazmış ki Fransa'dan gelen hayranına neden sadece maddi göz ile bakıyor? Ona değer verip yurt dışından gelmiş birine bu gözle bakmak ayıba kaçmıyor mu reis?
Niye oğlum ben her yurt dışında olana diz mi kuracağım yani?
Ben ne bileyim abi. Hani adam yurt dışından T S'ni görmek için geldi.
Ya ben...
Sen de sadece sırf kene için. Hani bir video çektik ya vlog tarzında. Oradan çıkıp herhalde zarf atıyorlar.
He. Ya neyse abi, ben şimdi İstanbul'a gidip bir günümü harcıyorsam ben her çağıranı tuz, ee, dalgam hıyardı diyenin peşine tuz alıp yürüsem yani ben şimdi ben oraya zaten giderken beş yüz lira masraf ediyorum amına koyayım.
Ha. Aynen.
Yani ben her çağırana gideceğim amına koyayım ve ben aç mı gezeceğim yani?
Aynen. <laughs>
He, maddi olarak adam beni İzmir'den çağırıyor hayranım. Gel abi yiyelim içelim. Ulan İz İzmir'e gideceğim iki bin lira masrafım var. Ben ne bok yiyeceğim yani?
Ya insanlar bilmiyor perde arkasını abi ya.
Yani he. Ha şu şu hani ben milyar dolar kazanıyorum sana diyorlar ya.
Ya yok öyle bir şey ya.
Ha git ayağa.
Aynen.
Ulan ben öyle E, atıyorum yüz bin lira kazanayım ayda. Yemin ediyorum Fizan'a giderim amına. <laughs> Yani öyle bir para ben hayal bile edemiyorum. Evet.
Son soruda aklımda yazmışlar ki son zamanlarda başından geçen komik bir anısı var mı olayı? Son zamanlarda.
Şu anda hatırlamıyorum. İnşallah hatırladığım zaman anlatırım.
Bitti dayı, bu kadardı sorular.
He, yani evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Siz siz olun arkadaşlar. Geçen videoda söylediğim gibi öyle her şeye kafanızı takmayın. Özgüvenli olun. Anlıyor musun? Yani bedava işlere kafanızı takmayın. Siz hayatınızı kurmaya, devam ettirmeye çalışın. Şeklinizi düzeltmeye çalışın. Olay bu. Kapat amına.